Oyun e, şu an demosunda. Küçük bir motosiklet dükkanı olarak başlayıp zamanla büyük bir motosiklet dolandırıcılara karşı dikkatli ol. İyi eğlenceler diyor. Tamam diyelim. Böyle. Çöplerimiz var. Çöpleri toplayarak başlayın diyor. Başladım. Çöp mü bu? Aynen, bunların hepsini toplayalım. Çöpler. Okey. İsminizi duyurma zamanı. Tableti aç diyor. Aynen, buraya yapacağız büyük ihtimal. Galeri adı yazalım. İlk tezgahını sipariş et diyor. Sipariş edelim hemen. Yakında gelecek. Market. Tamam. Bir tane alabiliyor muyuz? Yok, bir tane. Tamam, aldık. Tamam, kargolar buraya düşüyor. Köşeye koyalım direkt girişe. Tezgahı istediğiniz zaman hareket ettirebilir. Araç paneliyle çekici seçin. Basılı tutun ve şey yapın diyor. Tamam. Çekici alacağım. Böyle hareket ettirebiliyorum. Olmaz. Tamamdır. Okey. Bu görevi de yaptık. Şimdi ürün sipariş etme zamanı diyor. Markete gidelim. Ekipman. Yedek parçamız da varmış. Bir tane eldiven. Yo, on beşli eldivenmiş. on beş yazıyor orada. O da geldi büyük ihtimal kargoyla. Büyük ihtimal onları buraya dizeceğiz. Tezgahın üzerine yerleştir diyor. Tamam. Mağazayı yönetmesi için bir kasiyer işe alın diyor. Taba basın diyor. Şu paketi bırakayım. Tableti açıyorum. Kasiyer alacağız. Bu abimizi alacağız. Bu şeye benziyor ya. Bir tane adam vardı ya hapiste yatan. Ona benziyor. Aldık işe. Para kazanma zamanı tabelayı kullanarak mağazayı açın diyor.
Kara geceler.
Bu adam değil la. Tamamdır, açtık. Görevimiz tamam. Ee, arabaya binip yola koyulun diyor. Tamamdır. Arabamız böyle. Daha büyükler motorları buraya bindireceğiz. Bindim. Güzel ses veriyor. Motor güzel ses veriyor. Tamam, motor pazarına gidelim. Böyle çıkalım. İç kamerada var. Dış kamerada var. Araç kontrolü zor. Kamerayı aşağı yukarı hareket ettiremiyoruz. Dikey olarak da hareket ettirebilseydik iyi olurdu. Tamamdır. Buraya giriş yapalım. Abi geldik. Motor almaya geldik. Neymiş bu motorumuz? F'ye basalım. Elektrik sistemi falan filan hiçbir şey göremiyoruz. Ee, ne durumdadır ne durumda değildir. altı bin dolar diyor. Biz görebiliyor muyuz ama burada kamerada? Göremiyoruz. Ben onun için kamerayı birazcık yukarı kaldırıyorum. Ama burada da göremezsiniz. Gün kısmını kapatıyorum. Gün kısmını kapatalım. Ee, daha iyi olur. Çok da önemli değil. Tamam, devam edelim. Bu durumda e, teklif girebiliyorum buraya. üç bin dokuz yüz dolarım var. Direkt üç bin dokuz yüz doları verelim. Mesela. Mümkün değil diyor. Güzel. Severiz.
Bu bizim ayarlarımızda. Bravo. Diğer motorun ismini bakalım nasıl. Trek iki yüz elli yazmışlar. Seni almak istiyorum ya. yirmi üç bin. Olmuyor. B C sıfır elli üç demiş. üç bin beş yüz. Alalım mı şöyle bir şey ya? Şunu gördüm. İsmini çok merak ediyorum. Demiş yirmi dokuz bin. Güzel. Bunlara bakmayacağım. Sana, sana bir bakalım. yirmi bin. Şu ilerideki motorda gözüm kaldı. S R beş yüz on bir diyor. Markası ne? Bunu şey yapmışlar mı? Daha konuşamıyorum ablayla. Hı hı. otuz üç bin diyor. Çok güzel. Rengi de çok güzel. Sen temiz getirmişsin. Sen pahalıya satarsın. Trek iki yüz elli diyor. Trek iki yüz elli beş bin altı yüz. üç bin dokuz yüze versen bana mümkün değil diyor. Değildir. iki bin dokuz yüz diyor. Alalım mı böyle bir şey? Bu fiyata satmam mümkün değil diyor. iki bin yüz diyelim. Hadi iki bin iki yüz diyelim. iki bin dört yüzden fazla para vermem ben buna. iki bin dört yüz diyelim. Abi hadi iki bin beş yüz diyelim. Ama biz bir de buna bayağı masraf yapacağız. Abi iki bin altı yüz diyelim hadi ya. Gençler dolandırılıyoruz büyük ihtimal. Ne yazmıştı buraya? iki bin dokuz yüz demişti değil mi? Tamam, iki bin altı yüze satın alalım. Motosiklet detayları diyelim. Kamaha bin dokuz yüz yetmiş dokuz, kilometre seksen üç bin, krem rengi. iki bin altı yüz aldık. Elektrik sistemi iyi. Fren sistemi, şanzıman, motor. Yine yılına göre çok güzel. Elektrik sistemi kötü. Bunu bir ustaya götürürüz ya. Bir atlayalım. Niye çalışmıyor? Ha, motor açalım. Heh, tamam. Aha, bizim karakterimiz böyleymiş. Tamamdır. İndik. Motoru bir yıkamaya götürelim. Yıkama nerede? Arkada kalıyormuş. Aa, motoru attık, araba gitmiyor. Hemen açalım. Binelim. Kamera aynen böyle. Şöyle. Tır yanaştırırmış gibi. Niye gitmiyor? Buradan yapıyoruz. Köpüğü veriyor şu an motora. Harbi tertemiz oldu. Gidelim. Güzel. Çalıştıralım. Hızlıca gidelim. Biraz daha ortalı koydum. Aa, ortalı koydum. Dengeli koydum. Bak araba gidiyor şu an. iki bin altı yüz civarı bir şey verdik. Yıkamaya ne verdim hatırlamıyorum ama yani. Motoru park ettik. Diyor ki satış ilanı yayınlayın diyor. Temiz bakımlı motosikletler ve fotoğraflı ilanlar daha fazla müşteri çeker diyor. Hemen şöyle bir fotoğraf çekelim. Tamam, web sitemiz satışta değil diyor.
Elimizde yok.
Düzenleyelim. Şöyle bir kapak fotoğrafı alalım. Şöyle çekelim. Bir de tam tepeden çekelim. Alış fiyatı iki bin altı yüz, yapılan masraf yirmi beş dolar. yirmi beş dolar vermişiz. Motorun ismini ne koyalım? Öğretmenden temiz az K M'li diyelim. dört üç yüz yazalım ya buna.
Satışa ekle diyelim. Şey çok hoşuma gitti ya. İlanı direkt fotoğraf ilanı atmak. Bayağı güzelmiş. Ee, aa birisi geldi. Şimdi teklifleri dinle ve pazarlık yapın. Gel bakalım. üç bin dokuz yüz diyor. dört bin iki yüz diyelim. Tamam. Aa, aldı. Okey. Aldı gitti motoru ya. Tamam, çok güzel. Ben şu eldivenleri hemen buraya koyayım. Ha, günlük görev panelini açın diyor. Günlük görev motosiklet sat diyor. yüzde yirmi market karı artışı diyor. İki tane daha motosiklet alacağız. Ee, görevleri şey yapayım. Taba geleyim. Ee, anlaşmalar diyeyim. İşe alınmış. Marketten şöyle şunlardan birer tane alalım. Markette bir de şöyle bir raf alalım. Bakalım geldi mi hepsi hemen. Gelmedi. Niye gelmedi? Markette. Aa, hepsi burada. Tamam. E, bin altı yüz yapıyor. Alalım. Bunları hemen burada satış. Aa, raf bu. Resmi yazıyormuş zaten. Bak resmin önünde de şey var. Resmi yazıyormuş diyorum. Resmi var. Resmin önünde de hemen şey yapıyorsun. Kaç adet olduğu yazıyor. Tamamdır. Hemen kaç tane raf almıştık? Raf mı? Yok. Kıyafet bu. Kıyafetleri koyamıyoruz buraya. Kıyafet için raf mı alacağız o zaman? Eldivenler var burada. Buraya eldivenleri dizeyim. Aşağıya eldivenleri atalım. Güzel. Kendisi zaten fiyatlandırıyor. Hemen şöyle bir çöp yapalım. Keşke çöp de yakın olsa. Ayakkabı gelmiş. Kask gelmiş. Kaskları çok merak ettim. Ama hepsi herhalde tek tip geliyor. Tamam, bir iki üç, bir iki üç. Buraya dizdik. Burada ne var? Ayakkabı var. Ayakkabı ve ceket için rafımız yok. Hemen bir raf alalım. Şundan alacağız bir tane. Bir tane de şundan alalım. Tamamdır. Motorlara şeyimiz kalmadı ya. Rafları şöyle yapalım. Dibe dizelim. Bence. Hemen ceketlerimizi asalım buraya. Asamıyoruz. Aa, bu rafı asamıyoruz. Bu rafı asabiliyor muyuz? Evet. Kötü oldu. Bakalım bu rafı asabiliyor muyuz? Bu da başka bir cins raf. Ha, tamam. Bunu asabiliriz. Tamam. on tane daha ceketimiz var. Bakalım bu kaskı buraya verebiliyor muyuz? Bir tane alıp bir tane şey olmuyor herhalde. Ayakkabı da koyamıyoruz hiçbir şekilde. Hemen şuraya kaskı doldurayım. Akşam oldu. Hemen mağaza açık, uyuyamıyorum. Mağazayı kapat. Çalışan eve gitti. Hemen kar eksi beş yüz sekiz diyor anasını satayım. Ee, ceketleri astık. Ayakkabılar için bir raf lazım bize ama paramız kalmadı. Bu parayla biz gidip Motosiklet alalım. Burası park yeri. Hemen şuraya park edeyim ya. Motorla gidelim oraya. Hemen bakalım. üç altı yüze. Alamayız bunu üç. Aa, alabiliyoruz. Avenger yüz iki. Vazgeç diyelim. Güzel motor. Silindir. X yedi yüz elli, üç bin beş yüz. üç iki yüz. Hemen alalım. üç iki yüz. üç yüz yap la. Hemen kabul etti. üç yüz de yaptı. üç bin yap o zaman ya. üç elli yap bari ya. Tamam, üç elliye alalım. Satın aldık. Motosiklet paneli. Detaylarını açalım hemen. Detayları diyelim. Şasisi kötü. Zincir ve mekanikte sıkıntı var. Tamirhaneye gidin diyor. Tamir ettirin diyor. Ee, başka bir şey yok. Tamam. Ben, ben, ben bunu e, binerek götüreceğim. Arabam kalsın orada. İndirmekle indirmekle uğraşamam. Böyle sürmek çok zor bu arada. Modifiye edebiliyor muyuz acaba? Hocam ne yapıyorsun şimdi? Elektrik sistemini elleme, freni elleme, şanzımanı elleme, motoru elleme, şasiyi elle, kap kaportayı elleme, zincir ve mekaniğe bir el at. Çok pahalı ama ya. Neyse el at yetmiş sekiz tamam. yedi yüz doksan dolar para çekti. Onaylayamıyoruz. Tamam o zaman sen ne yap biliyor musun? Zincir de kalsın. Şasiye bir el atalım. dört yüz on beş. Aynen öyle. Ne zaman alırız? Ne kadar sürüyor bunu yapması ya? Güzel. Bunu bir yıkatalım mı? Temiz mi? Temiz. Temiz temiz. Şimdi satmaya gidelim bunu. Bizim satış yerimiz şu aşağısı büyük ihtimal. Motor kontrolü çok zor. Hemen şey oluyor. Hemen fotoğraf çekelim seni. Alış fiyatı üç elli, dört yüz on beş masraf yaptık. Bizim buna isim motor arayanlara özel sıfır masraflı dokuz binden koyalım. Satışa ekleyelim. Motorun başına birisi geldi. Bakalım. Ne diyorsun abi? beş bin üç yüz diyorsun. Sen ne diyorsun abla? beş bin. Şimdi iki tane şeyimiz olduğu için motoru biz nasıl yapmıştık? Ee, düzenle bin dört yüz masraf yapmıştık. Dayı altı dokuz yüzdü ya. altı sekiz yüze verdik herhalde. Aynen. Gidelim hemen. Şu X P var. Ne işe yarıyor hala anlamış değilim. Güzel bir motor. Aa. Seni almak istiyorum ya. altı dokuz yüze versene bana bunu. Sıfır pazar. Tamam, biz seni almaya karar verdik. altı bin düz ya da beş bin diyelim ya. Millete para kazandırıyoruz. altı bin kırk desem Tamam abi, altı bin elliden alalım biz bunu. Motosikletin durumuna bakalım hemen. Sistem iyi, fren iyi, şanzıman iyi, motor iyi, şasi iyi. Ön lastik kötü, zincir mekanik kötü. elli yedi binde. Yamaha. Süper. Direkt garaja gitsin. Aa! Direkt ben buraya geldim. Benim arabam orada kaldı. Yine yürüyeceğiz. Neyse. Şunu bir fotoğraflayalım. altı bin elliye almıştık. on beş bine koyuyorum. Yamaha ver. İlanda tek. Yaz gelmeden. Hemen fotoğraflayalım. Satışa ekle diyelim. Satışta. Aynen. Ne sıkıntısı var? Arka lastik. Bakalım. Hiç sıkıntı yok arka lastikte. Kimse dert etmesin. Ha, şu motor gidiyor ya. Hemen şu motoru bir okutalım. dokuz bin beş yüz demiş. on üç bin. Al hemen git. Ablacığım sen on üç bin. Al hemen git. on iki bin beş yüz. Bu olur diyor. on iki bin yüz. Tamam, bu ablaya sattım. Günlük görev tamamlandı. Onarım süresini azaltmak. Motosiklet tamiri. Dü-dü-dü-düm. on üç izlendi ya. Şu an şey videosu attım. Ee, depo videosu. Depo videosu çok az izlendi. Şurada şu motoru ne kadar satıyordun? on dokuz bine. Almaya geldim orası satayım. on bin. on bir bin. Aa, pazar kapandı. Param yok ki o kadar. on üç bin param var zaten. Ben niye almaya çalışıyorum ki? on yedi bin, on sekiz bin çekiyorum ya. Vallahi var ya. Aynı yolu bir de geri dön. Bir motor daha al sat yapalım. Biraz daha buraya depo mepo bir şeyler ekleyeceğiz. Bir tane oynamıştım. Aslında buraya, eee, şey ekleyebiliriz. Durak ekleyebiliriz. Arabayla gitmek istemezsek direkt atlayarak aslında gidebiliriz. Eee, bakalım bak şurada güzel dediğim pisliğinden dolayı öyleymiş. Hemen bakalım bakalım bakalım. Ne var? Burada yirmi dört bine koymuş bunu.
Tüm paramı sana verecektim. Olmadı. Gel. Bir kere etkileşime geçince ardından bir daha yapınca adam seni çok takmıyor. on iki bin sekiz yüz diyelim. Tüm parayı verelim. Satmıyor abi adam. altı bin beş yüze alalım bunu. Blaze dört yüz elli diyor. beş bin beş yüz. Satın alalım. Motosiklet panelinden motosikletin durumuna bakalım. Arka lastik sıkıntılı. Zincir ve mekanik. Biz bu motoru böyle hiç ellemeden satarız. Tamamdır. Ablacığım bunu rengini buradan ayarlıyoruz. Böyle garip bir renk yapalım bunu. yüz elli beş dolar boyamak bu arada. Ay, yeşil yapalım. Onaylayalım. Allah razı olsun. Hiç istemiyordum boyamak bu arada. Kendi kendine dönüyor motor. Şu an hiçbir şey yapmıyorum. Bak ne yaparsam yapayım. Çalıştırdım. Hemen gidelim. Şöyle ortalama. Yani sanki koşarak gidip gelmem daha mantıklıymış gibi geliyor bana. Koşarak alayım, şey yapayım, geri geleyim. Ya da ben bindiremiyorum ciddi anlamda. Aynen ya, koşarak gideyim. Orada direkt çekiciye bindirip boyacıya geleyim. Orada aynı zamanda yıkatayım. Sürüp buraya getireyim. Aynı yani. Hatta sürüp getirmeme bile gerek yok. Yine çekiciyle getirebiliyorum buraya. Yürümek yerine o daha mantıklı. Çekici para alıyor muydu? Almıyor herhalde. İnşallah kimse dükkandan bir şeyler çalmıyordur. Dükkana bıraktık oraya ama başıboş şu an dükkan. Kalsın bu kendi şeyi. beş bin beş yüz aldık. yüz elli beş dolar masraf yaptık. E, ismini değiştirmemiz lazım. Vortex yeni sahibini bekliyor diyelim. En aşağı on sekiz bin çekeceğim yani ben buna. Hatta şey diyeyim mi? yirmi sekiz bin diyelim. Satışa ekle. Valla ufak bir mola verdim. Telefon görüşmesindeydim. Motoru koymuştuk ilana. İki kişi gelmiş bile başına. Hemen konuşalım. dokuz bin dört yüz diyor. Biz ne kadar almıştık motoru? beş bin beş yüz almıştık. dokuz bin dört yüze hemen on beş bin diyelim. Versin hemen gitsin. on dört bin. on bin dört yüz diyor ya. Alırsan al. on iki bin tamam. on iki bine sattık. Üçüncü günü bitirdik. Ee, tezgahı bugün kapatalım. yirmi bir bin dolarımız var. Yarın ee, yani bir sonraki gün direkt motor almaya gidip Yeni motor ile başlangıç yapalım. Bugün sıkıştırmayalım çünkü pazar kapanacak büyük ihtimal ve paramız boşa gidecek. Görüşmek üzere.